Merhabalar arkadaşlar. Bugün pkxd'ye yeni gelen özellikle takas yaptığım serinin 3. bölümünü çekiyorum. Ve ilk defa girişi doğru düzgün yaptım. <laughs> Artık alıştım yani, ikinci bölümde de yine hatalı giriş yapmıştım. Neyse, ben ikinci bölümde çok fazla takas yapamadığım için şu anda 3. bölümü çekiyorum. Ve bu sefer şu minik arkadaşı takaslamaya çalışacağım. Bunu kim ister? Şey diyelim hatta, almak ister misin falan ama yok ya. Evet, birisi attı. İki ayaklı bahar tavşanı, panda, çamurcun, beyaz tavşan, sultan papağanı, kedi. Ben sana onların karşılığında, bekle, yeni başlayan bir oyuncuya benziyor. Ben de binek kapibara vardı. Nerede o? Galaxy baykuş vereyim. Bir de üstüne tavuk. Bekle. Köpek. Bekle şimdi. Sana ben yine hediye paketlerimden birini hazırlıyorum. Evet. Farklı bir sadık dost istiyorum. Farklı bir sadık dost istiyorum. Bir tane sultan papağanı. Bir tane kedi olmaz. Sultan papağanı daha iyi bir kere. Al köpek. Ben okeyim. Al fil. Fil işte. Ama hayır olmaz ki ya. Al sultan papağanı. Öf. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şimdi bir şey düzeltip geldim. Evet, elimizde hip hopçu tavşan tutuyoruz.
Kim ister bunu? Şu yeni ayıcıklar çok tatlı da. İşte onu işte ben para yatırmadığım için bir de takasla da birlik ayıcığı falan istiyorlar. Aslında şu Work of Heart ayıcığını belki şu kızdan alabilirim. Şunu versem, şunu versem, şunu versem, şunu versem, şunu versem belki alırım, o da belki. Ama o zaman da ben vermem yani. Ama ben böyle bekleyemem. Blob çıkaralım. Blob'u kim ister? Birisi de uyku ayıcığına Watchful ayıcığı arıyor. Heh, çok şükür bir tane istek geldi. Öykü diye. Joker sadık dost. Şimdi aslında güzel. Ama benden şeyi isteyecek. Blob'u isteyecek. O yüzden ben iki tane aksolot, bir tane de kızıl panda. Peki. Joker sadık dost. Tamam. İşte böyle kendine bir şey zannedip bu şekilde davranmaya devam edersen en sonunda o sadık dostun gidecek ama haberin yok. Bir tane YouTuber'ın, şimdi isim vermeyeyim, videosunda Pumps'ını ilk kabul etmişti. Yani dalga geçmek için. Ondan sonra şey ekranında reddetmişti ama Pumps'ı gitmişti. En sonunda senin de halin bu olacak. Ama senin bundan haberin yok. Çünkü her insanda olan şey sende çok iyi çalışmıyor. O yüzden. Evet, devam ediyoruz. Şu tavşan.
Ya nedense bu arkadaş böyle birinci seviyeyken aşırı tatlı. Şuna bak ya, tipe bak. Bir de büyüyünceki halini göstereyim size. Ha, bu arkadaş. Küçükken çok daha sevimli. <clears throat> Aa, müzik çıkıyor bundan. Gerçekten müzik çıkıyor. Bakın. Müzik rotaları. Rotaları ne? Notaları. Okey. Evet, ben daha fazla bekleyemeyeceğim ya. Bu ne böyle? Ah. Bu kadar. Evet bak. <laughs> Normalde hayatta istek atmayacak bir arkadaş. Beni izliyorsun, ilk ben koyayım diyorsun. Al bakalım. Bilmiyorum. Bekliyoruz, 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 bekliyoruz. 8. dakikaya geldik ve hala bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Tamam, belli ki birkaç tane şey koyacak. Çünkü bir dakika bekle dedi. Ne? Sen görürsün. Git diyor. Şimdi bir şey söylerdim sana ama videodayım diye olmuyor. Ama kötü söz içermiyor bu arada. Bir şey söylerdim. Ondan sonra yorumlara gelir bana trip atardı. Ben de ona cevabı yapıştırırdım. O da ondan sonra beni şikayet ederdi. Öyle giderdi. O yüzden olmaz. Neyse. Biz şimdi azıcık da şunu çıkaralım. Başka geldi.
Ha, o mu? Sen git başımdan. Seninle mi uğraşacağım? Sen görürsün. Son ekranda reddetmek neymiş? Sana gösterirdim ama riske atmayacağım. Ya keşke şu Work of Heart ayıcığını verse ya. Ben yine ayıcık çıkarıyorum. Dayanamayacağım. Evet, devam ediyoruz. Evet, tabii ki de takas geldi. İri. İri ne? İyi. Ama bilmiyorum. Bütün kıvamileri doldur istersen. Hakikaten. Aa bak. Son bir tane daha kıvami var. Onu koymadan. Ay, o bende de var. Diğerinden yok. Ondan da yok. Şu garaj tavşanı var bende. Onun yerini tutacak. Bu var. Ah. Ben bütün değerli petlerimi koyayım. Adam işte ne verirse ben teklif bekliyorum. Ben bir şey söylemem. Sen bana teklif edeceksin. Ben öyle yapacağım. Bilmiyorum. <laughs> Acaba çok merak ediyorum. Acaba bunların hepsini versem bana nasıl bir teklif sunulur? Ama böyle iyi 19-20 seviye bir oyuncu lazım. Bunun o kadar şey olduğunu zannetmiyorum. Hepsini çıkar. Bir de üzgünüm diyeyim.
Üzgünüm. Bay bay. Bak bu arkadaş 17 seviyeymiş yani. Yakın ama işte olmuyor. Örneğin mesela bana bakarsanız, tabii şu anda seviyem gözükmüyor. <coughs> Ben 19 seviyeyim. Bir tane daha o şeyden tamamlarsam 20 seviye olacağım. <coughs> Sarı uzaylı blok. <coughs> Öksürüğüm bitmiyor ya. Bir de ayıcık istiyor utanmadan ya. Bekliyoruz. Yani şu kızın içine girelim. Hı? Aa, Umut ayıcığı çok tatlı ya. <clears throat> Onu belki bir şekilde alabilirim Umut ayıcığını. Çok istiyorum onu ya. Yeni gelen şeylerden hiç yok bende ya. Binek ne yapayım? Onun bineği benim hiçbir işime yaramaz. Al. <coughs> Onun normali benim daha çok işime yarar. İnan ki. Okey. <laughs> Gökkuşağısı daha güzel çünkü. Bunu ne verirsin? Onu vermezsin. Bota oldu canım. Şey, bundan vereyim. Bu arada olur. <clears throat> Oldu canım. Ah, köpek. <laughs> Onu vermeyeceğim. <clears throat> O botaya benzer değişik şeyi <clears throat> kabul etmiyorum. Bu ne ya? Bu dana kadar ayıcık. Baksanıza bir benim birlik ayıcığıma bakın. Bir de adamın Watchful ayıcığına bakın ya. Şurayı da çıkamıyorum. Hı. Nerede? Ha, inmiş Watchful ayıcığından. <clears throat> Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Birisi umut ayıcığı çıkarır. Diğeri sarı uzaylı bloba biner. Diğeri minnacık olur. Diğeri değişik ayıcığı çıkarır. Diğeri beni enayi zanneder. Hani sen ne vereceksin? Ona bakacağız. Hayır, hayatta vermem. Al sana mor botu. Bir de bakımlı köpek. Abartma. Allah'ım ya. Bıraksaydı ona kromatik sultan papağanı koyacaktım. <coughs> Evet, dinliyorum. Bu merhabayı yumuşatmak için diyorlar. Ve benim kanacağımı zannediyorlar. Aa ne şans, ben de video oyunu. Aslında kaydediyorum falan desem hem doğruyu söylemiş olurum hem de daha iyi verirler. Ama çoğu kişi onu yalandan yapıyor. Birine ateş koymuş, diğerine anka koymuş. <gasps> O ne? Aşırı tatlı. Şümen dediği değişik şey. Of. Ya var da vermem. Of. Ya çok tatlı. Tipe bak. Bir sürü pet koyarım ona ya. Of, çok tatlı. Tipe bak. Yahu yok bende ondan. Ama hayır, ben bunun şeyi istiyorum. Onu istiyorum. Var mı diyor. Evet. Var. Hay Allah'ım ya. Ya ama çok tatlıydı o. Bana birisi ondan verebilir mi?
Neyse. Evet. Sahte birisi. Birlik ayıcığı. Şimdi video oyunu derse hiç şaşırmam ha. Bilmiyorum. Bu arada dışarıdan motor geçiyor. Ay çok tatlıymış o. Ben tatlılıklarına göre <laughs> bakıyorum bu arada. Kromatik Sultan falan. Şeyi istiyorum sadece. Kardan Dost çok tatlı. Kardan Dost tatlı. Ya onları istemiyorum ben. Kardan Dost'u istiyorum. Dur yazayım. Kardan Dost, sadece onu istiyorum. Bunlara karşılık istediğimi anlamadı. Ben bunu istiyorum. Al. Birlik ayıcı. Git başımdan ya. <coughs> 20 dakika oldu ama ben takas yapmadan videoyu bitirmeyeceğim. O nedenle daha bitmedi. <clears throat> Evet. Bekliyoruz. Takas gelsin diye. Ya nedense ben bu takasın ilk bölümünde sürekli takas yapıyordum. Hiç durmuyordum. Şimdi bak nazar değdi, yapamıyorum. Bu kız bir daha atıyor. Sanki ilk kez görüyor. Ha biliyorsun, canlı yayın yapıyor. Daha önce de söylemiştim bunu. Neşeli ayıcık istiyor ya. Ayıcık vermeyeceğim sana. Senin ayıcığına. Ama ne ondan salladım. Yok bana. Bana yok.
Yeter artık ya. İlk defa sert oluyorum. Sinir ediyor ya bu takas edenler ya. Hı. Ay şu kızda parlak şey var. Çok tatlı. Gerçi tatlı değil ama güzel işte. Ya bir de nedense arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben 20 dakikadan aşağı video atamıyorum. Nedense ben 20 dakikadan aşağı video atamıyorum. Bir de ben video içeriği bulamıyorum. Mesela şu anda video içeriği bulamadığım için takas videosu çekiyorum. Bu da canlı yayın yapıyorum diyor ya. Ha, YouTuber'sın sen. Ha ha, anladık. Bari başka yalan bulsaydın. Aklına bir tek bu mu geldi? İki tane umut ayıcığı olan var. Bir de büyük ihtimalle bazı videoyu izleyenler dışarıdan motor geçiyordu, o nasıl bir ses ya? Büyük ihtimalle bu videoyu izleyen çok kişi video içeriği için değil, benden sadık dost istemek için bu videoyu izliyor. Bence öyle yani. Hadi bakalım. Sana şu değişik petten koyacağım. Hip hopçu tavşan. Bu. <clears throat> Oldu canım. Ah, ben aynısını koyabilirim sana. Evet, başka birisi takas attı. Dur bekle. Hip hopçu tavşan koyayım sana. Üzgünüm ama ona ayıcık verilmez yani. Abart. Ah. Bu, okey. Tukan ver bana. Bir takas yapamadım <laughs> ya. Şu anda takas niyetine kediyle köpeği bile takas edebilirim. O kadar yani.
<laughs> Ya sabır. Neyse son bir kez şunun ay ne oluyor be? Yanlışlıkla kıza arkadaşlık isteği attım. Ay şey. Yine bir kreatör çevrim içi ya. <clears throat> Neyse arkadaşlar, biz bu videoyu burada bitirelim en iyisi. Çünkü belli yani biz bu takası yapamayacağız. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Şey yapacaktım da bende yok. <laughs> Yok bende yok, bende yok, baykuşum yok. Gergedan var rakun. Okey. Hadi takas yapmış olalım. Yes, sonunda takas yaptık. Evet, bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.